Daha İyi Yargı Derneği Başkanı Avukat Mehmet Gün'ü Optimum Mahkeme Yapılanması ve Modern Yargılama Usulleri sunumu için sahneye davet ediyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yargının bütün meselelerini hallettik. Yetkin hakimlerimiz var, savcılarımız, avukatlarımız var. Kurulumuzu oluşturduk, mükemmel olarak hizmeti düzenliyor, performans değerlendirmesi yapıyoruz. Sadece sayılara göre performanslarını ölçmüyoruz falan, böyle çok güzel bir sistemi oluşturduk. Bunlara sahip olmamız bizim amaçlarımıza varmamız için yeterli değil. Futbol takımlarında antrenörler var. Milli takım bugün buraya gelmiş, İtalyanlarla hazırlık maçı yapacaklarmış. Eğer antrenör oyuncuları iyi yerleştirmezse maçı kaybederiz. Oyuncuları iyi yerleştirdik. İtalyanlar da iyi yerleştirdiler. İtalyanların oyuncuları bizden iyi ise maçı yine kaybederiz. Maçı kazanmamız için İtalyanlardan daha iyi yerleştirmemiz, oyuncularımızın eksiklerini gideriyor olmamız, yaptığımız iyi sistemle eksiklerimizin dezavantaj olmasını önleyip galip gelmek için onları güçlendiriyor olmamız gerekiyor. Şimdi yargı için de ben size böyle bir sistemi anlatmak istiyorum. Bizim burada atmak istediğimiz gol, refahımızı gelişmiş ülkeler seviyesine yükseltmek. Türkiye bu konuda bir sürü hazırlıklar yapmış. Biraz önce arkadaşlarım bahsetti. Türkiye'de 26 tane kalkınma bölgesi var. Kalkınma bölgelerinin belirlenmesi bilimsel bir metoda göre yapılmış. 26 tane kalkınma bölgesi çıkmış. Çünkü bunların arasında ulaşım var, toplumsal var, sosyolojik olarak imkanlar var, coğrafi imkanlar var. Bunlar böyle kendi işlerinde bütünlük teşkil ediyor. Devletimiz de imkanlarını ona göre planlıyor. Ama en başta size anlatmıştım. Yargı ülkemizin kalkınmasında en kritik rolü oynuyor. Çünkü bütün bu hizmetleri yargı aslında iyi olmasını sağlıyor ya da kötü olmasına sebep oluyor. Kötü olanları önleyemiyor. İyi olması için de katkıda veremiyor. Onun için yargımızın öyle olması lazım ki ülkemizdeki bütün diğer kaynakların en iyi şekilde planlanması, harekete geçmesi için temeli oluşturması lazım. Aynen antrenörün futbol takımına yapması gerektiği gibi. Dolayısıyla bizim mahkeme yapılanmamızı kalkınma bölgelerimizde kalkınma bölgesi odaklı olarak yeniden gözden geçirmemiz lazım. Türkiye'de her sene 7,7 milyon dava açılıyor. İdari ceza ve vergi davası dahil olmak üzere. 6800 civarında da mahkeme var.
Aslında 3000 tane mahkemeyle de bu işler halledilebilir. 7 milyon 700 bin davada daha aşağıya indirilebilir. Onun için öngördüğümüz şey mahkemelerde uzmanlık gerektiren heyet mahkemeleri, ticaret mahkemesi olsun, benzer finans mahkemesi falan kuruyorlar ya, onların kalkınma bölgeleri merkezlerinde yoğunlaştırılması. Hatta hukuk eğitiminin de kalkınma bölgesi merkezlerine yaklaştırılmasını, oralarda yoğunlaştırılmasını öneriyoruz ki mahkemelerle hukuk eğitimi birbirlerinden beslenebilsinler. Vatandaşın her gün ve kolaylıkla hizmet alması gereken hususlarda ise mahkemenin hizmetini vatandaşın ayağına götürmesini öngörüyoruz. Burada öngördüğümüz yargı sistemimizde, mevcut yargı sistemimizde bölge mahkemelerine, temyiz mahkemelerine hiç dokunmuyoruz. İlk derece mahkemelerini ise heyet mahkemeleri ve tek kişilik mahkemeleri olmak üzere ayrıma tabi tutuyoruz. Heyet mahkemeleri merkezlerde, tek kişilik mahkemeler, iş mahkemesi, aile mahkemesi vesaire, bunlar vatandaşın ayağının erişebileceği yerde oluyor. O ayağına hizmeti götürüyoruz. Yeni önerdiğimiz bir adli hazırlık mahkemesi var. Adli hazırlık mahkemesi aslında yargılamaların çok hızlı bir şekilde sonuçlandırılabilmesi için gerekli hazırlıkları yapıyor. İş yükünü avukatlara aktarmayı düşünüyoruz. Mahkemelerde hakimler, şimdi hukuk davaları için konuşursak, hakim hem davacının davasını yapmaya çalışıyor, aynı zamanda hem davalının savunmasını yerine getirmeye çalışıyor, hem de kendi görevini yapmaya çalışıyor. Hakim ne davacının avukatı ne davalının avukatı. Onun görevi karar vermek. İki tarafın kendi hazırlığını yapmasına bizim sistemlerimiz şimdi engel oluyor. Bunu ortadan kaldırmayı düşünüyoruz. Adli hazırlık mahkemeleriyle bu mahkemelerin davaların iyi hazırlanması, dosyaların tam ve mükemmel olması, duruşmanın hemen başlayarak tek celsede kesintiye uğramaksızın duruşmasının yapılıp kararın verilebilmesini sağlayacak bir sistem öneriyoruz adli hazırlık mahkemeleri vasıtasıyla. Bir sonraki slayda geçebiliriz. Uyuşmazlıklar aslında zenginlik kaynağıdır. Çünkü farklı fikirlerin olmadığı yerde gelişme durmuş, geriye gidiş başlamıştır. Farklı şeyler söyleyeceğiz, birbirimizle mücadele edeceğiz. Bu mücadeleden ilerleme çıkaracağız.
Siz bakmayın bir kira sözleşmesi, bakmayın bir tane imalat sözleşmesi. Oradaki imalatçıyla onun karşı tarafının arasındaki sözleşmede uyuşmazlık çıktığında çıkan uyuşmazlık sadece haklılık haksızlık meselesi değil. O sözleşmeyi birisi okurken onun verdiği anlamla öbürküsünün okurken verdiği anlam arasında farklılık. Toplumsal sözleşmemiz kanunlar değil mi? Kanun maddelerini okurken benim çıkardığım anlamla senin çıkardığın anlam, onun çıkardığı anlam farklı oluyor. O zaman ne oluyor? Bu bir uyuşmazlığa dönüşüyor. Bu anlamları çarpıştırdığımızda ben eksikliğimi ya da sen benim sana katabileceğim kısmı öğrenebiliyorsun. Dolayısıyla bizim uyuşmazlıkları zenginlik çıkarma yöntemi olarak görmemiz lazım. Peygamber Efendimizin sözü var, ümmetimin ihtilafında bereket vardır diye. Dini bir bağlamda söylemiyorum ama bizim felsefi olarak kabul ettiğimiz en yüksek liderimizin söylediği söz bu. Şimdi bizim o bakımdan uyuşmazlıkları çözülemez hale gelip iyice kemikleştikten sonra, iş kan davasına dönüştükten sonra mahkemeye giderek, mahkemeye gittiğinde çözmek, kimin haklı kimin haksız olduğunu söyleme çabasının yerine başka bir anlayış kabul etmemiz lazım. Bu anlayış şu olması gerekiyor zorunlu olarak: uyuşmazlıklardan refah nasıl üretilir? Olmayacak bir şey söylüyorum diye değil. Bakın İtalyanla karşılaşacak takımlarımız, onlardan öğreneceğiz ki daha iyi oynayacağız sonra resmi maçlarda. İşte bizim uyuşmazlıkları nasıl yönetiriz mantalitesi, düşünüşünü benimsememiz lazım. Sizlere çok garip geliyor. Ben mahkeme salonunda anlatacağım bunu diyorsunuz ama arkadaşlar, hocalarınız diyordur değil mi? En iyi adalet tarafların anlaşmasıyla çıkan adalettir. Çünkü mahkemeye gittiğinizde varılacak olan çözümün bir değeri yok sizin için. Üstelik de gecikmeli vesaire oluyor, maliyetli de oluyor. Dolayısıyla bizim şunu temel almamız lazım. Uyuşmazlıklarımızı nasıl yönetmeliyiz ki buradan kopuşlar, kutuplaşmalar değil, uzlaşmalar, dayanışmalar, birbirimize bağlanmaların daha güçlü olduğu, daha yüksek refah üretebildiğimiz bir şeye getirebiliriz. Onun için doğal olarak 3 aşama var. Birinci aşama, uyuşmazlığın çıktığı aşama. İlk baştan çıktı, değil mi? Ya bu, ben böyle istemiştim ama bu başka türlü verdi diye düşündüğümüz aşama. Avukata gidiyoruz, soruyoruz ya avukat bey, avukat hanım ne yapayım ben buna? Ben mi haklıyım, o mu haklı?
İhtar çekiyoruz noterden, avukat mektup yazıyor, telefon açıyoruz, karakolda polis bizi durduruyor, ceza kesiyor, idari para cezası, kabahatlisin falan diye bir sürü şeyler alıyoruz, değil mi? Bunlar bir konuda devletle vatandaş arasında, devletle devlet kurumu arasında ya da işte iki özel şahıs arasında uyuşmazlığın çıktığı nokta. Ve bu uyuşmazlık öyle bir nokta olmuş ki kendi aklına mantığına göre bunu çözemiyor. Artık yavaş yavaş mahkemeye doğru gitmenin yolunu tutuyor. Ama önce bir avukata gidiyor. Mahkemeye gitmeden bunu çözebilir miyim? Ya da polis ceza kesiyor. İşte bu noktada bir tane uyuşmazlığımız var arkadaşlar. Bu uyuşmazlık eninde sonunda mahkemeye gitme yeteneği olan bir uyuşmazlık. Ama amacımız çıkan her uyuşmazlığı mahkemeye götürmek değil. Mahkemeler ne diyor? Uyuşmazlıklarını bize getirmeyin, kendiniz halledin diyor. Değil mi? Dolayısıyla mahkemeye gitme yeteneği olan ama mahkemeye götürmek istemediğimiz uyuşmazlıkların ortaya çıktığı anda bizim devlet olarak bunları bilmemiz lazım. Noterlerin veri tabanları, karakolların, emniyetin veri tabanları, avukatların tutmak zorunda oldukları kayıt sistemi, biliyorsunuz dosyalarınızı bir yere kaydetmeniz gerekiyor. Kayıt sistemi, bunlar hepsi veri tabanı. Bunların büyük bir veri tabanında birleştirilip bu uyuşmazlıklar, memleketimizde ne tür uyuşmazlıklar çıkıyor? Bunlar neden çıkıyor? Ve bunları mahkemeye gitmeden nasıl çözebiliriz? Nasıl tekrar uzlaşmayı, işbirliğini, dayanışmayı güçlendirebiliriz sorusunu sorabilecek bilgiye sahip olmamız lazım. Birinci aşama. İkinci aşama daha kritik olan, mahkemeye gitmeden önceki aşama. İhtarnameyi çektik, polis cezayı yazdı. Biz mahkemeye gitmeden önce bununla ilgili olarak bir değerlendirme, olgunlaşma aşamasından geçiyoruz. İşte bu aşamayı bizim çok etkin yönetmemiz lazım. İki ihtimal var. Bir, insanlar anlaşabilirler, mahkemeye hiç gitmez. Diğer ihtimal, bütün çabalara rağmen insanlar anlaşmazlar, mahkemeye gider. Bu iki ihtimal. Bu süreci uyuşmazlığın çıkmasından mahkemeye gidinceye kadar olan süreci bizim öyle yapmamız lazım ki iki ihtimale de hazırlıklı olması lazım. Ve her iki ihtimalde de yaptıklarımız adaleti gerçekleştirmeye yararlı ve gerçekleştirmek için yapılması gerekenler olması lazım.
Bu aşama işte, bu aşama bizim için uyuşmazlıkları etkin yönetme aşaması. Bu aşamada şunlar olması lazım. Birisine ihtar çektiğimiz andan itibaren o uyuşmazlığın taraflarının birbirlerine doğruyu söyleme, vakalara ilişkin doğru olarak ifade verme, söylediklerinde doğru olma, ona ilişkin olan bilgi ve belgeleri de ortaya çıkartma mükellefiyeti olması lazım. En başta Bengü anlatırken en kritik önerimizdir dedi ya, 2012 yılında yaptığımız öneri. Uyuşmazlık çözümünde dürüst davranış, vakaların ve delillerin tam ve doğru olarak ifşa edilmesi. İşte böyle bir ihtar çektiğinizde karşı taraf size doğruyu söylemeli, siz ihtarnamede doğruyu söylemelisiniz. Bununla ilgili olarak bilgi, belge vesaireleri de tam ve doğru olarak ifşa etmelisiniz. Bu aslında çok güzel, sihirli bir şey gibi. İki amaca birden hizmet ediyor. Bir, insanları, hatta üç amaca birden hizmet ediyor. Bir, insanları uzlaştırmaya yardımcı olacak olan bilgi ve belgeleri açıkça ortaya koyuyor. Bütün kartlar masada. Gizli saklı bir şeyimiz yok. İkincisi, eğer uzlaşamazsak, sulh olamazsak kendi aramızda, mahkemeye gideceğimiz bilgi ve belgeleri mahkemeye gitmeden önce birlikte birbirimize açıklıyoruz. Dosyalarımız tamam, mükemmel. Üç, farkında olmadan gerçekleştirdiği şey şu: adalet için inancımızı güçlendirmek için maddi gerçek delilleri tam olarak ortada, verilmesi gereken kararın ne olduğu hakkında da tartışmalarımızla fikir sahibiyiz. Tartışmalarımızda anlaşamadığımız nokta iki şey olabilir. Kanun, sözleşme, yönetmelik hükmü şunu söylüyor bana göre, benim yorumum bu, sana göre farklı olabilir. Bunda anlaşamadık. Tamam ama sadece bunun için mahkemeye gideriz. Hakime de deriz ki biz bunda anlaşamadık, sen bize anlat. O zaman hakim bizim anlaşamadığımız konuda bize rehber olur. İkincisi de elimizdeki olaylara, olay tam olarak belli, bu kanun hükmü uygulandığında bu hangi sonuca varılır? Ben Bozkır sonucuna varılır diyorum. Atilla diyor ki Beyşehir sonucuna varılır. Bu vardığımız sonuçlar arasındaki farklılığı yine gidermesi için hakime gideriz. Bütün yaptığımız ise şu: mevcut olan kurallar konusunda mahkemeyi kendimize rehber olarak benimsiyoruz ve mahkeme bize o rehberliğini yaparak adaleti sağlıyor. Aslında bütün meselemiz şu, adalet şudur: üzerinde daha önce anlaşılmış olan kurallar Önümüze bir olay çıktığında aynen ve tarafsız olarak uygulanırsa içimizde oluşan his. Sözleşme yaptık, kuralları belirledik. Bu kuralların nasıl uygulanacağı konusunda Utku'yu belirledik, görev verdik. Utku bizim yargımız. Yargı üstünde anlaştığımız kuralları uygularsa sonuç ne olursa olsun kabul ediyoruz. Bir pastamız var. Dedi ki, öğle yemeği yememiş olan pastanın daha büyük parçasını yesin. Aramızda anlaşma yaptık. Öbürküsü daha küçük alsın. Sonra gerçekten böyle bir durum çıktı. Elimizde bir pasta var. Birimiz öğle yemeği yemedi. Sizler de acıktınız biliyorum. Pastanın büyük olanını anlaşmamıza göre uygun olarak diğerine verirsek, yememiş olana verirsek, işte adalet oluştu arkadaşlar. Adalet üzerinde anlaşılmış olan kuralların bağımsız ve tarafsız olarak uygulanması. İşte biz de mahkemeye bunları yaptığımız zaman hukuk kuralının ne dediğini de mutabık olamıyoruz. Olaylara uygulandığında varılması gereken sonuçla mutabık olamıyoruz. Sayın hakim sen bize bunu açıkla diye gittiğimiz zaman mahkemenin verdiği karar bize adaleti tesis edecek. Düşünebiliyor musunuz? Bu iki kolay, bu iki mesele. Sizler hukukçular, aynı fakültede, aynı sıralarda okuyorsunuz, karşı karşıya geleceksiniz. Karşınıza çıkan uyuşmazlıklar buna indirildiği zaman, buna indirgendiği zaman o kuralın nasıl olduğu konusunda uzlaşmaz mısınız? Uzlaşırsınız. Anlaşırsınız. Dersiniz ki ya değmez bunun için mahkemeye gitmeye, ben senin söylediğini kabul ediyorum. Sen haklısın Havva'ya. Kabul ediyorum, değil mi? O zaman ne oldu? Biz anlaştık ve aramızda adalet oluştu. Hem de aramızda uzlaşma tekrar oluştu. Böyle söylediğim için başka bir olayda da Havva diyecek ya bu sefer de ben senin dediğini kabul ediyorum. Aramızda uzlaşma var. Yargıya gitmiyoruz. Birlikte çalışmamız devam ediyor. Kızmamışız, küsmemişiz, birbirimizi geliştirmişiz ve zenginliğimizi artırmaya devam ediyoruz. İkinci aşama, yani ortadaki aşama arkadaşlar bizim önerdiğimiz uyuşmazlık yönetim mantalitesini kabul edelim, buna göre davranalım. Ve o aşamada biz bütün gerçekleri söyleyelim, samimi olarak bir tartışma içerisine girelim. Mahkemelerimiz Adliye Hazırlık Mahkemesi tedbir kararları vesaire vererek birimiz uyanıklık yapmasını önlesin, uyuşmazlık konusunu korusun. Biz uyuşmazlıkta bir anlaşmaya vardığımız zaman güvenli bir şekilde haklarımıza, anlaştığımız şeylere kavuşabilelim.
Üçüncü aşama, birinci aşamayla çok yakından ilgili. Konya'ya deniz mahkemeleri, deniz ihtisas mahkemeleri açılmalı mıdır? Gülüyorsunuz değil mi? Ben size söyleyeyim. Konya'daki 30 küsür tane sanayi bölgesi var. Burada üretilen malların Mersin limanına gönderildiğini, oradan gemilere yüklenip Kuzey Afrika'ya, Rusya'ya bilmem nereye gönderildiğini bilirseniz, Konya'daki insanların deniz ihtilafları olacağını da kabul edersiniz. Bu böyle ihtilaflar olup olmadığını nasıl anlarsınız arkadaşlar? İşte en başta veri tabanı oluşturacağız ya, büyük veri tabanı. Orada görürsek ki Konyalılar mallarının çoğunu Mersin'den yüklüyorlar. Dolayısıyla Mersin'deki denizcilerle anlaşmazlıkları olabiliyor bunların. Konyalıları Mersin'e yormayalım da onları burada dertlerini çözelim derse Konya Deniz İhtisas Mahkemesi kurmaya karar verebilirsiniz. Ancak büyük veri tabanına sahip olursanız. Kaç tane iş mahkemesi kurulacağına, bir yere ne zaman işte ticaret mahkemelerinin görevli sayılacağına HSK karar veriyor. Neye göre karar veriyor arkadaşlar? Nüfus sayısına göre karar veriyor. Kuşadası'nda insanlar 2014 senesinde bir sene boyunca boşanamadılar. Neden biliyor musunuz? Çünkü HSK Kuşadası'nda aile mahkemeleri kurmuş. 96 bin nüfusu olduğu için, ama 100 bin nüfus olmadan kurulamıyor imiş. Hatayı fark ettiklerinde mahkemeyi kaldırmışlar. O zaman aile mahkemeleri kurduklarında bütün dosyalar o mahkemeye gidiyor. Kaldırıldığında dosyalar tekrar dağıtılıyor. Yani kağıtlar karılıyor, tekrar dağıtılıyor gibi böyle bir durum oluyor. Benzer durum biz İstanbul'da ticaret mahkemelerinde yaşadık. 16 tane ticaret mahkemesi vardı. Karar aldılar. Heyet mahkemelerini tek hakimli hale getirdiler. Birdenbire 48 tane ticaret mahkememiz oldu. Bir sene sonra yanlışlığını anladılar. Tekrar <laughs> 3 hakimli mahkeme haline getirdiler. Tekrar dosyalar dağıtıldı. Birdenbire davaya bakan hakimler değişti. Kimse kimseyi tanımıyor falan oldu. Müvekkiller diyor ki siz ne yapıyorsunuz? Biz diyoruz ki ciklet çiğniyoruz, ciklet <laughs> çiğniyoruz, çekirdek çıtlıyoruz falan gibi bir durum oluyor. Ama bizim işte proaktif olarak önceden kestirerek mahkemelere ne gelecek, Konya'da mahkemelere hangi tür işler gelecek konusunda bunu kestirmemiz lazım.
Yani bir dava konusunda bile IBM'in Watson programı %85 isabetli, Google'un teşhis programı %90 isabetli teşhislerde bulunuyor. Bizim de mahkemelerimize gelebilecek olan şeyler konusunda önceden kestirebilir olmamız lazım. Mahkemelerimizi, hakimlerimizi daha davalar gelmeye başlamadan önce hazır etmiş, eğitmiş, hazır orada oturuyor. Böyle bir dava götürdüğünde de hakim, sizden böyle bir dava bekliyordum, buyurun hoş geldiniz, bir kahve içelim diyebilir olsun istiyoruz arkadaşlar. Eğer böyle olursa dosyalarımız tam hazırlanmış olur. Lüzumsuz meseleler mahkemelere gitmez. Aramızda uzlaşmayla çözülür. Arabuluculuk, uzlaştırmacılık konusunda zorlamayla değil, insanları teşvik ederek çok daha yüksek başarılar elde ederiz. %90'lara çıkarız. Şu anda zorlamayla %50'lerde arabuluculuğun başarısı, %90'lara çıkarız. %10 mahkemelere gittiği zaman da mahkeme zaten dosyası hazır olduğu için lüzumsuz yere 20-30 tane dilekçe vermeden değil, cevap dilekçesi, dava dilekçesi, cevap dilekçesi, replik, düplik ikişer dilekçe veririz. Bir duruşmada bütün delilleri tartışırız. Hakimi son derece iyi bilgilendiririz. Hakim aradı, tayin oldu, oraya gitti, buraya gitti, şöyle oldu falan demeksizin 5 sene, 10 sene süren davaları 3 ayda, 4 ayda sonlandırabiliriz. Size bunun sonunda güzel bir haberim var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben 40 seneden fazla avukatlık yapıyorum. Uluslararası avukatlık tecrübem var. Başka ülkelerin hukuk sistemlerini biliyorum. Uyuşmazlıkların nitelikleri hakkında da oldukça geniş bir bilgim var. 10 seneden beri de bu meseleye daha iyi yargı yönünden de bu açıdan da bakıyorum. Türkiye'deki gördüğünüz en karmaşık davalar bile 3-4 ayda kolaylıkla ve isabetle çözülebilecek olan davalar. Böyle çözüldüğü takdirde bu davalar istinafa bile gitmez. Temyize hele hiç gitmez. Hakim başına düşen dosya sayısı şimdi 400 küsürlerin üzerinde. Bunlar aşağı yukarı 20'ye 30'a kadar inebilir. Onda birine inebilir. Avukatların işi 10 katı artabilir. Geliriniz 10 kat artabilir. Yaptığınız işlerin kalitesi, hayattan, meslekten tatmininiz 10 kat artabilir. Birçok davalar 1,5-2 ayda sonuçlanabilir. Aile hukuku davaları, çocuklar, işte taraflar, eşler, hele çocukları var, anlaşamıyorlarsa birbirlerini mahvediyorlar. Onlar anlaşmayla, dostlukla sonuçlanabilir.
Bu güzel fırsatları gerçekleştirmek ancak böyle bir mantalite olursa olabilir arkadaşlar. Uluslararası maçlarda, hukuk takımı maçlarında Almanya'yı yenmek istiyorsak, İtalya'yı geçmek istiyorsak, İngiltere'den daha ileri olmak istiyorsak böyle bir mantaliteye sahip olmamız lazım. Ama ne zaman? Diğer arkadaşlarımın söylediklerini gerçekleştirdiğimiz zaman. Çok teşekkür ederim.